Dedim ben onu.
Şimdi. Hadi video açalım.
Aç kendin.
Birlikte açardık belki.
Ya birlikte niye açıyoruz?
Merhaba.
Merhaba. Öpmüyoruz, ellemiyoruz, tokalaşmıyoruz, sarılmıyoruz. Ayjinsan <laughs> yapamaz.
O ne?
Yapıyorlar.
Tamam.
Böyle yapıyoruz. Şu ayağını çeksene, yerimi evde daralttın.
Özür dilerim ben. Senden.
Allah Allah, hem çekim yapalım diyor ki <laughs> öpmüyoruz.
Öpmüyor, ısırıyorum. Tamam, oley, temizlik zamanı. Karantinada birazcık da temizlenelim. Hangi aydayız biz?
Mart.
Mart'ta hala yılbaşı ağacımız duruyor. Şimdi onu da kaldıracağız. Sonra cam sileceğiz yine. Duru su, köpüklü su. Sonra bir daha duru su. Sonra bir daha düzgün bez falan.
Düzgün bez. Önce yamuk bez, sonra düzgün.
<laughs> Şimdi temizliğe başlayacağız.
<laughs>
Benim görevim.
Ağaç indirmek.
Senin görevin.
Odaları süpürüp silmek.
Onun görevi.
O cam kapıcı.
Kapıcı. Tamam peki. Resmen salon büyükmüş aslında. Çam ağacının bu huyunu çok seviyorum. Kaldırınca birdenbire kocaman bir evimiz varmış gibi hissediyorum. <laughs> Nelere dikkat ediyorsun?
Camdan daha çok Corona'yı temizliyorum. Ama Corona'dan nefret ediyorum.
Aha.
Koray'ı, yani karo var ya karo.
Hı.
Karoları daha çok seviyorum.
Yine komiklikler diyorsun.
Evet, evet.
Evet tamam.
Bir de burası haybiye bir yer. Burada çalışıyoruz biliyor musun?
Hı.
Sigorta yok, para yok.
Değil mi?
Ne yapacağız? Haybiye, haybiye.
Hale bak.
Zaten dışarıda çıkamıyorsun.
<laughs>
Gül gül. Özellikle en detayına giriyorum. Çünkü detayımız da benim hatun gelir yine. Der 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 yapar.
Anneciğim sadece beyazları at.
Mahveder beni biliyorsun değil mi? Bak biraz sonra gelir zaten. Evet şu anda Sisimin var ya kanalı. Oraya baba gelsin bizim evi temizlemeye. Hemen sizin evi temizleyeceğiz. Onun karşılığında elimi sürmedim özellikle böyle para. Olduğu zaman hemen gelebiliyor. Bitti. Hey bitti.
Baba açılıp kapanan yeri de sildim diyor annem.
Bak yapıyorum şu an.
İşte bitti mi diyor.
Yok yeni başladım.
Tamam.
Şşt, şşt, görüyorsun değil mi dedim. Çok detay, çok detay. Çaktırmadan uzaktan bakılıyor.
Babam burada size şov yaparken biz de perdeleri makineye attık. Anti-alerjik programda yıkanıyor. <laughs> Detay veriyor gereksiz. Sonra babam benim camlarımı da sildi. Göstereyim mi? <laughs> Göstermem ki. Baba önce şu üst tarafları önce kapatalım.
O zaman
Ha evet öyle. Temizlikte öldüğümüz için tabii ki de ağacımızı da yıkadık.
Ah!
Ne oldu? Kızım!
Yapma be kızım ya.
Bir yerini, elin mi kaldı altında?
Hayır hayır.
Dur.
Ne oldu?
Düştüm.
Hayır düştüm de.
Ayağın mı kaydı?
Çenem çarptı.
Nereye çarptı çenen?
Bilmiyorum ya komodine ya da şey orada dişim vardı ya ona.
Kaldır bakayım.
Sen bir otur.
Şey otur oraya da buz getireyim.
Hay lanet olmasın buraya.
Buraya mı çarptın?
Ya galiba şey dişimi koyduğum kase var ya ona çarptım.
Hı?
O uçtu. Sonra buraya gitti galiba ağzım. Tam bilmiyorum. Kaydedildi bakarız. <laughs>
Sesim tatil artık.
Bir ara.
Nereye tatil? Temizlik yapıyoruz. Yok indir direkt. İndir. Az kalsın ölecektim. Kaydı ayağım ya.
Aman dikkat et biraz, tamam mı?
Hı hı.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Biraz şoktayım. Yeter mi bu kadar koruma?
Azıcık dursun bir 5 dakika falan.
O zaman 5 dakika sonra gelirim ben bir ara. Merhabalar, sakat ben yine geldim. Zamanla her yerimden ağrılar çıkıyor. Kimin gözü kaldıysa gözü çıksın. Kim nazar değdirdiyse. Ama asla benim dikkatsizliğim veya sakarlığım gibi bir şey söz konusu değil, kesinlikle nazara geldim. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Umarım zamanla daha fazla değişik ağrılarım çıkmaz. Evet, her yerim ağrımaya başladığından ötürü kas gevşetici içeceğim şimdi. Koronadan korkarken başıma ne işler geldi ama. Daha fazla ağrılarım çıkmadan şurayı bitireydim ya ben.
Uzan istersen biraz.
Ne güzel en sevdiğim videoyu çekiyorum diye mutluydum. Ne güzel temizlik yapıp arınıyorduk. Anam anam anam. Zılgıt çekemiyorum.
Arkayı sildin değil mi? Bak mendille, tamam.
Sildim. Şurayı da sildim. İşte şunun arkasına şöyle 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 gidiyordum.
Şey, arkası bitti mi onun?
Bitti. İyi bari benim itemediğim annem itsin, onu çek. Ya ne güzel itiyor ya. Düşmeden itiyor.
Sen kendini korumadan Herkül mü sandın, ne yaptın? Öyle ayağınla mayağınla mı itmeye çalıştın?
Yo direkt tüm bedenimle çullandım ama şey yer ıslakmış, terliğim kaydı işte.
Ama babana kayma diyor, sen niye kayıyorsun?
Dedim ki babamdan neyim eksik, biraz da ben kayayım. <laughs> Sürekli babamın ayağı kayar da yer ıslak olunca. <laughs>
Yat oraya diye uzan diyorum ben de.
Yok yok iş yaparım ya, halim var.
Silebilecek mi?
Ha silerim.
İyi sil o zaman, ben şu arkayı temizleyeyim, şunları yerine koyayım da.
Tamam.
Her yer oynatınca var ya buram buram.
Evet sağlara geri döndüm. Sen rakı mı koydun bunun içine?
Evet. <laughs> Yer, ev sarhoş olacak.
<laughs> Kafa olurum ben burada.
<laughs>
Biz normal şey tarım için kullanılan alkol diye normal alkol almıştık. Daha doğrusu kandırılmıştık bir medikalciden. Onu da rakı yapmış bulunduk. Sonra tadı acı olunca temizliğe kullanıyoruz şimdi. Anasonlu anason. <laughs> Temizliğime geri döneyim o zaman.
Şeker bile sayılmaz.
Evde silmedik girmedik yer bırakmam.
Tam onu ortada yapacaksın ama.
Üf. Hayatımdaki en büyük dileğim Kadir'le bu şarkıyı söyleyerek yer silmek.
Tamam, Kadir kanala davet ettik. Kadir'e buradan bir çağrı olsun.
Yine bir sürü günah girdim ha. Örümcekleri yerlerinden ederek. Şu temiz perde çıkarmadaki asalete bak ya. Burada da şimdi babam alışveriş yaptı geldi. Annem bunları şeyle yıkadı. Deterjanla. <laughs> Bunlar da sirkede bekliyor. Zehirleyecek bizi portakalla kadın. Oh çok güzel oldu. Mis gibi oldu evimiz vallahi.
Ha, bizim de anamız.
Çok ayıp.
Bak gerisini demedim.
Tamam aferin.
Bu kadar can da silindi yani.
Evet. Yoruldun mu?
Evet.
Hı. Gördün mü nasıl o pili yaptım?
Kendime yatağı kırarmış. <laughs> Haydi güle güle kirlenelim.
Ay.
<laughs>
Ay çok yoruldum. Bak uf oldu.
Ay kuzum, gördüm anne.
Gördün mü? Uf oldu hep.
Oy kuzum benim, nasıl kendine kıy.
Bak böyle yaptım ya, burası böyle kasılınca acıdı.
Tam nereni vurdun?
Şurama şöyle şöyle geçirin. <laughs> En çok videoda orayı izlemek istiyorum. <laughs> Nasıl düştüğünü görmek istiyorum.
Ben de hiç orayı görmek istemiyorum.
<laughs> Ay gülerken de acıyor. <laughs>
Gülme gülme gülme, tamam hadi. Hadi gülme, yatalım.
Tamam. Tamam. Hadi o zaman. Bugün de canımızı çıkardık çok şükür. <laughs> Ama mis gibi olduk vallaha.
Kırklandık.
Salonun kılıflarını da sonra takacağız. Yıkanacak çünkü daha onlar.
O zaman niye bay bay diyoruz? Bay bay demeyek.
Sen sürekli bay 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 diye beni dürtlüyorsun.
Yok, bay bay değil. Bu sefer değil.
Tamam. Hadi o zaman. Evet, karantina günlerinde yine muhteşem bir etkinlikle bir günümüzü daha atlattık. Bitirdik.
Çok büyük bir etkinlik yaptık. Sesimin çenesini kırdık.
Sesim kendi çenesi kendi kırdı. <laughs>
İyi hadi yarın da kılıfları takarız.
Onu da çeker miyiz kılıf takar?
Çekmez misin?
Çekeyim mi?
Çek.
Çekerim.
Çek.
Onunla ayrı videom kılıf takma videosu. <laughs>
O kadar abartma. Hadi gidelim artık. Şimdi devam edeceğiz nasıl olsa.
Tamam. Neye devam edeceğiz kız?
Sonra videoya devam edeceksin ya nasıl olsa.
Yo etmeyeceğim, kapatıyoruz.
Ha, kapattık mı?
Kapatmayalım mı?
Kılıf takacağız dedin ya.
Ha, kılıf tak. <laughs>
Ay sesim.
Çenem acıyor benim.
Gülme gülme, tamam hadi.
<laughs>
Ne yapacaksak yapalım.
Hadi o zaman görüşürüz. Kılıfı da belki takarız bilmiyorum.